Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yine Alize Angora Gold simli kullanacağım. Krem rengi ipim. Şöyle 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Şahane bir tasarım yapacağım hanımlar. Tasarımı bana ait olan şahane bir model. Bugün onun anlatımını yapacağım. Bu modeli nerede kullanabilirsiniz hanımlar? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, etol şallar yapabilirsiniz, hırkalar yapabilirsiniz, elbiseler yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde de kullanabileceğiniz şahane bir model. Gerçekten tasarımı bana ait hanımlar. Eğer siz kendi kanal sahipleri yaparsa benim ismimi, kanalımın ismini söylerseniz çok çok sevinirim. Çok iyi olur ve etiketlerseniz de etiketlemenizi rica ediyorum hanımlar. Şöyle ipimi kenara alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. İlk zincirime dönüyorum. Şöyle batıp bir halka oluşturuyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Şöyle zincirimin içine, halkamın içine battım. 1 trabzan yapıyorum. 2 şöyle 3 tane trabzan yaptım. 1 2 2 zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere batıyorum ve 3 zincir çekiyorum. Çekelim hanımlar. 3 zincir çektim. Aynı yere battım. 1 2 3 şöyle 1 2 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. 3 tane trabzan süt aşı yapacağız hanımlar. Modelimizin süt aşı üzerine kuracağız. 1 2 3 trabzan, 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Tekrardan 3 trabzan. 1 2 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım. Şöyle zincirimin içine batıyorum. 1 2 3 1 2 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Bu şekilde hanımlar ben devam edeceğim. Bana yetecek kadar trabzanlarımı yapacağım. Ben şöyle 1 2 3 zincir süt aşımı yapacağım. Ben süt aşımı bu şekilde devam edeceğim hanımlar.
Ben eğer siz de ilk kez kanalıma geliyorsanız hanımlar ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen, verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Şöyle anlatayım hanımlar, her bir modelimiz için şöyle iki tane yuva bize lazım. 1, 2 bu şekil. Ben bana yetecek kadar yapıp gelin beraber modelimizi kuralım inşallah. Evet hanımlar, şöyle süt taşımı yaptım. Dediğim gibi şöyle 1 2 bir model, 1 2 bir model, 1 2 bir model artı bir tane yapacağız hanımlar. Onu unuttum söylemeye. Şöyle şimdi bir zincir çekiyorum. Trabzanımın tepesine sık iğne batıyorum. Şöyle trabzanlarımın tepesine sık iğne, zincirin içine şöyle iki tane sık iğne yapıyorum. Trabzanın tepesine tek tek batıp sık iğne yapıyoruz. Şöyle kenarımızın düzgün gelmesi için. Şöyle karşıya geçeceğiz. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın ilk yuvanın içine girdim. 1 2 şöyle 3 trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Kenara bir tane su taşı yapıyorum hanımlar. 2 3 tane trabzan. 3 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum. Bakın çektiğim ilk zincirin içine batıyorum. 1 2 üçlü bir trabzan. Bakın şöyle bir yuva halka oluşturdum. Halkamın içine giriyorum sık iğne olarak 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne. Şöyle çeviriyorum, zincirimin içine giriyorum. 1 zincirime batıyorum. 2 3 4 5 6. Şöyle yaptığımız ilk sık iğneye batıyoruz. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimi doluyorum. Bakın şöyle bir halka oluşturdum. İpimi doluyorum. Bakın yuvamın içine batıyorum. Şöyle bir tane trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doluyorum. İlk zincirimin içine zincire batıyorum hanımlar. Trabzanın tepesine değil zincirime batıyorum. Şöyle Üçlü bir trabzan. Bakın şöyle bir yuva oluşturdum. Yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne. Çeviriyorum. Şöyle bakın. Zincirimin tarafına, zincir tarafına geçiyorum. 1 2 3 4 5 6. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Bakın hanımlar, tekrar başa dönmüş oluyoruz. İpimi doluyorum. Diğer yuvamın içine geçiyorum. Şöyle bir aynı yere batıyorum. Araya süt taşı yapıyorum hanımlar. 3 tane trabzan, 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 tane trabzan. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. Şöyle trabzanın belinden giriyoruz. 1 2 3 4 5 6. Çeviriyorum. Bakın diğer tarafta zincirin beline doluyorum. 1 2 3 4 5 6. İlk yaptığım sık iğnenin içine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimi doluyorum. Yuvamın içine batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Yine ilk zincirime batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan, minik bir trabzan hanımlar. Trabzanın belinden doluyorum. 1 sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6. Çeviriyorum zincirimin içine. Şöyle 1 2 3 4 5 6. İlk sık iğneme batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doladım. Yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı şekilde 1 2 3. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız hanımlar. Yine şuraya yine bir tane süt taşı yapacağım. Buraya modelimiz, buraya süt taşımız olacak. Burada yaptığımız işlemin aynısını devam ettirelim. Sıra sonuna kadar bunu yapıp geliyorum hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle geldim sıra sonuna, ipimi doluyorum, son yuvama batıyorum ve buraya da yine süt taşı 1 2 3 trabzan 1 2 zincir, tekrar aynı yere battım 1 2 3 trabzan 1 2 3 zincir, dönüyorum, ipimi doladım, süt taşımın içine batıyorum 1 2 3 trabzan 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum 1 2 3 trabzan. Burada bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Burada bir tane trabzanımız var hanımlar. Bakın trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle ipimi hafif uzattım. 1 2 3 4 5'li bir fıstık yaptım. Şöyle iki seferde topluyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapattım. Bir zincir, ipimi doluyorum. Şöyle süt taşımı yapıyorum hanımlar. Buraya iki tane zincir çekelim hanımlar. İpim biraz sanki burası ince gibi durdu. Şöyle ipimizin kalınlığını inceliğine göre değişebiliyor hanımlar. 1 2 3 tane trabzan, 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım, 3 trabzan daha. Bir zincir veyahut da 2 zincir çekelim hanımlar. İpimi doluyorum. Bakın arada trabzanımız var. Trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4 5.
1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4 5 1 2 zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum hanımlar. Aynı şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim hanımlar. Şöyle 3. sırayla beraber olacağız inşallah. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Süt taşımı yaptım. 1 2 3 zincir döndüm. 3 zincir çektim, döndüm. İpimi doluyorum ve süt taşımı yapıyorum yine. Pardon, burada süt taşı değil, bir tane zincir çekelim hanımlar. Süt taşımın tepesine trabzana batıyorum. Tek tek sık iğne. Bu sırayı sık iğne geçeceğim hanımlar. Şöyle zincirin içine iki tane sık iğne, trabzanların tepesine tek tek sık iğne hanımlar. Burada iki tane zincirimiz var. 1 2 tane sık iğne. Bakın fıstıkların arasındaki zincire giriyorum. 1 2 3 4, şöyle 5 tane sık iğne yaptım. Diğer zincirin içine geçiyorum. 1 2 3 4 5 sık iğne. Burada iki zincirimiz var. 1 2 sık iğne. Bakın aradaki süt taşların tepesine de batıyorum sık iğne olarak bu sefer. Bu sırayı sık iğne olarak geçiyorum. Zincirin içine geçiyorum. 2 tane sık iğne. Trabzanların tepesine sık iğne. Zincirin içine 2 tane sık iğne. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız hanımlar. Bu sıra sık iğne sırası. 1 2 3 4 5. Diğer zincire geçiyorum. 1 2 3 4 5. Hemen yandaki zincire girdim. 1 2. Trabzanların tepesine batıp bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, sık iğnelerimi yaptım, geldim. 1 2 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım. Şöyle bakın, iki tane sık iğnemiz vardı zincirin içine, ortaya basıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane trabzan, 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. İstersek hanımlar şu boşluğa da tekrar batabiliriz. Ben oraya batmak istemiyorum. Şöyle sık iğne yaptığımız belli olsun istiyorum. Bakın şöyle.
1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Bakın şu fıstığın tepesindeki sık iğneye hemen şöyle batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bakalım 5 mi 6 mı zincir çekeceğiz. Şöyle 1 2 3 4 5 zincir ipimi doladım. Şu boşluğa da batmak istiyorum. Bakalım nasıl duracak. 1 2. Evet hanımlar, boşluğa batmamız daha iyi olacak gibi duruyor. Şöyle bakın. 1 2 zincir, aynı yere tekrar battım. Süt taşımı yapıyorum hanımlar. Şu boşluğa batsak daha güzel olacak. Bakın bunu batmadım, sık iğneye battım. Bunu da süt taşımın içine battım. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Ortadaki fıstığın tepesine şöyle sık iğnesine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum. Bakın zincirin içine giriyorum şöyle boşluğa ve trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 3 1 2 3 4 5 zincir, ortadaki fıstığın tepesine batıyorum. Bakın tam tepeye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım ve şöyle süt taşımı yapacağım hanımlar. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Süt taşımı yapıp döneyim, beraber devam edelim. Evet hanımlar, şöyle birinci modelimiz bitti. Şimdi ikinci modelimizin ilk sırasındayız. Şurada halkalarımızı yaptığımız yerdeyiz. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan. Şöyle bakın hanımlar, bir halka oluşturduk. İçine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım trabzanımı. Şimdi dönüyorum zincirin içine şöyle 1 2 3 4 5 6. İlk sık iğneme batıyorum. Kaydırma tekniğiyle şöyle kapatıyorum. İpimi doladım. Modelimizi düzeltiyoruz hanımlar. Şöyle ipimi doladım. Zincirimin sık iğnesine batıyorum. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum.
1 2 3 4 5 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. Şöyle trabzan. Minik bir trabzan. İçine giriyorum. 1 2 3 4 5 6. Dönüyorum zincirin içine hanımlar, bakın şöyle. Zincirimin içine geçiyorum. 1 2 3 4 5 6. İlk sık iğneme batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doluyorum ve aradaki süt taşımı yapıyorum hanımlar. Modelim gerçekten çok güzel. Hiçbir yerde bulamazsınız hanımlar. Tasarımı bana ait. Ben şimdi bu modelimi burada yaptığımız işlemin aynısını devam edeceğim. Bir iki model daha yapayım. Tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım hanımlar. Takıldığınız yer olduysa geri sarabilirsiniz. Tekrar izleyebilirsiniz. Bir sonraki sıramız zaten fıstık sırası. Ondan sonra yine sık iğne sırası ve zincir sırası o şekilde devam ediyor. Ben biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Bakın gördüğünüz gibi çok da güzel bir model oldu. Burası modelimizin ön yüzü. Bu da arka yüzü hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir, beğenmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.